Arkadaşlar, ben Muhammed, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. En son bir Last of Us serisi vardı. Kırkıcı oldu arkadaşlar. Yani bitirdim oyunu, oynasım yok. GTA vardı. GTA'yı biliyorsunuz, maalesef kaybettik onu. Dedim ben sürüktürmeyelim, yeni bir tane video çekin dedim. Rocket League oynayacağım işte. Ben bu şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar, etkinlikleri. O yüzden 2'ye 2 ya da 3'e 3 oynayacağız. Yani yeteneğimi görün diye size bir kıyak geçeyim. <laughs> Zamanında Fall Guys'ta Ümidi'ye meydan okuyordum. Şimdi de bir zamanlar Rocket League oynayan Emcan vardı, ona meydan okuyorum yani. Heh. Bizimkisi Harry Potter. Bir takım arkadaşımız. Karşı tarafta Trabzonsporlu birisi var. Ya araba bok gibi çünkü daha yeni açtım yani. Yeni bir hesaba geçtiğim için yeni bir şey açtım. O yüzden ya rock gibi olabilir. Bilginiz. Kapino, Kasino mu o ne ama? Çok kolay bir gol. İnanılmaz. İnanılmaz kolay. Geç artık. O arkadaki şarkılardan inşallah telif, yani telif atacaklar bana ama. Bak şu dokunuşu görüyor musun? O dokunuş adam bayıltıcı bir dokunuş. O dokunuş tehlike. İndirdi. Attım kanattan. Attım kanattan. Abi adam oynuyor. Harry Potter yani ama. 2. Yani çok basit. Yani beyler gördüğünüz gibi inanılmaz derecede basit. Toplam bir maç yapmayı düşünüyorum. Ya bu ben de niye oynuyorum ya? Bozuldum şu an. Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Aaaa! Benim sayemde gol yedik olsun. Yani ben burada tuttum, en azından görevimi yerine getirdim. Seken topla diğer lavuk neredeydi Harry Potter? Bilmiyorum, onun girmesi lazım yani. Onun hatası benim değil. Attım gittim. Tamam. Harry Potter her yerde be.
Ya bir sikim de bana bırak ya. Hasbinallah. İnanılmaz pas. Abi yani oynuyorum bu oyunu. Abi ben nasıl kaçırdım onu ya? Allah belanı vermesin seni ya. Tamam arkadaşlar, ben yavaştan Prime'ımı açayım o zaman. Yani ben bir saattir oynamıyorum. Tabi. Bak görüyor musunuz işte arkadaşlar? Nigga. Ya senin amına koyayım ya. Niye karşıma çıkıyorsun oğlum? Ben tutacaktım o topu. Ya adamlar çevirdi ya. Bak mala bak bak. Amına Ya tutulurdu aslında ya. Turnuva kazanmış. Pokumu aldı aslında. Ya Allah belanı. No problem, no problem. Hey. Hey ana ki. Aa! Amına koyayım senin böyle. Adam olacaksın ha. Bıraksana bana ya. Ah siktir git ya. <laughs> Hop. Ben turbo almak için geldim. Allah belanı. 3-2. Abi ben daha ne yapayım ya? 159 oynuyorum adamın. Golleri olmasa bak. Goller olmasa 110 mesela. Hadi bak bir de atışlar 0 100 90 90 ya 100 falan yani. Ben fark atmışım yani. Bak aldım ya bunu. Gördün mü abi nasıl pas çıkarttım adama. Abi Casino iyi çıktı ya. Haydi Harry Potter gidiyor. Turbosu yok ki malın. Allah! The Art of Defending. Bastım vallahi yanıma. Hayır. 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 <laughs> Arkadaşlar. Alo Enes. Enes sen 4-2. İzleyin şimdi nasıl çeviriyorum. Bak ustayım oğlum usta. Ustayım. İzleyeceksiniz şimdi.
Olmaz o, olmaz o, olmaz o. Ya benim takım arkadaşım oynamayı bilmiyor. Biraz oynayabilse zaten biz kazanmıştık ya. Tek oynayan benim ya. Baksana abi, topu adamın akıllı dokunamıyorum ya. Amına koyayım 5 oldu. Bizde çekilmek yoktur oğlum. Erkeklikte çekilmek, kaçmak yoktur. Belki 1 dakika 38 saniyede biz 3 tane atacağız. Uzatmalara götüreceğiz. Ne biliyorsun? O yüzden ümidini kaybetmeyeceksin hiçbir zaman. Ümidi yani. Ümitsiz yaşanılmaz. Bak erken dakikalarda bir tane atabilirsek bu maç döner. Yok, bu maçta dönmez. Ben gidiyorum ya. Kim ne yapıyorsan yapamam. Bak ya, çok bencil ya. Uf. Gördünüz mü arkadaşlar? Neredesin ya? Çok salak. Bak siktir git ya. Ya Kasino tek başına var ya, bizi yedi ama. Lan çekilsene. Lan çık şu maçtan. Çık çık. Çık oğlum, daha rezil olmayalım. Çık, 6-2 ne amına koyayım ya. Hay aman. Ya baksana adamlar nasıl geliyor ya. Ben kaleciyim abi. Ben gerçek hayatta da kaleciyim zaten. Aa! <laughs> Ne kadar ağır şey. You mother love. Çık. Anasını sikerim. Yazıklar olsun. Hayal kırıklığı. Ben sana yandım ben. Evet, bir önceki maç bir hayal kırıklığıydı ama bu seferki maç bir telafi maçı olacak arkadaşlar. Ne olursa olsun, kim gelirse gelsin inanılmaz iyi oynayacağım ve her türlü kazanacağım.
Bizde Clash Royale VS oluyor şu anda grupta. Anlamıyorum ben. Evet arkadaşlar, maç başladı. Ay ben oynuyorum bu oyunu ya. Boşuna demiyorum sizi çok iyiyim diye. Boşuna demiyorum abi. Bak gördün mü paslaşmaları? Bak gördün mü? Paslaşmalara bak! Ben tık topuk bıraktım bak. Tık topuk. Gönderdi ortayı kafayla. Orada bir finishim. <laughs> Bir. Daha bir. Dwayne Robin Atkinson mi neydi o? Adamlardan bir kişi AFK. Oo. Bir müdahale geldi. Turbo yok. Turbo lazım. Lan turboyu alamam. Hayda. Robin Atkinson ya neydi oğlum o Mr. Bean oynayan lavuk var ya bir tane. Koş. Hayır. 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 Mr. Bean attı golü. Aldım turboyu, içerideyim. Boşa çıktı o. Çıktı o boşa. Ümidime. Ümidime. 2-1. MAMİ 2 GS 9'um oğlum ben. Birden deli gönlüm. Şimdi nerelerdeydin? Şimdi nerede? Allah. Haydar. Haydar. Tuttum ama ben onu ya. Neyse puan aldım en azından. Kim attı? Hayda yine Mr. Bean attı ama.
Ama gitmeyi sevmez. Oh hasbinallah. Vurdum. Iska geçti. <gasps> Hop yaptım. Çıkarttım dışarıya ya. Neredesiniz abi ya? Hı. Allah belanızı. <laughs> Ya abi Mr. Bean işledi. Yine geri düştük. Yine öne geçtiğimiz maçta geri düşüyoruz. Ne oluyor amına koyayım ya? <laughs> Aynı kaderleri yaşıyoruz ya. Ya yeter amına koyayım ya. Atmayın artık. Bırakın da bir maç yenelim amına koyayım. Amına koyayım. Yeme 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 yeme. Ya. Uzaklaştır şu topu. Vurun bir şey yapın artık ya. Kaybetmek istemiyorum. Ay. Oğlum uzaklaştır. Allah. Gol olsun o. Gol! İşte bu. 3-3. 3-3. Takımın tek umuduyum lan. Abi ya Mr. Bean'e bak 5 3 tane. Geçtim. Ulan be. Mr. Bean kurtardı. Servet Çetin mi o kim lan? Şeplem şeplem. <laughs> Aa, gol oluyordu. Gol oluyordu olmadı. Gol oluyordu olmadı. Top buraya geliyor. Top buraya geliyor. Ben ne yapayım? İşte bu men. Bozdum pozisyonu. Aa. Hayır hayır hayır. Olmaz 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 olmaz. Yarra! Şık kafa ne işe yarıyorsun lan sen? Sen olmasan bir sikim yapamazdınız lan. Hakkı biliyorum. <laughs> Orospu çocuğu. Bir de harika pas diyor. Amına kodum.
Ananızı böyle sikerim lan. Ne oldu lan? Harika pas diyordun. Ha? Yarrağımın kafası seni. Eyvallah bro. Amına kodumun piçi contemporary'nin pentagon siktimin. Hayır Mr. Bean. Uf aferin lan sana. İçeri gelir o. İçeri gider o. Abi ya yine bu adam tuttu ya. Ulan. Ulan geri koş. Ulan geri koş. Geri koş. Geri koş. <laughs> Yeter ya. Sikeceğim ya. Ben her şeyi yapıyorum. Ama olmuyor. Amına koyayım seni. Ben daha ne yapayım ya? Adam 4 tane atmış. Amına koyayım. Oh! İyi vur. İşte bu. Önüne bıraktım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi beyler. Mücadeleyi bırakmak yok. Şebnem. Sağdan yaptı ortayı. İndirdi. Vurdu. Olmadı. Beyler yapmayın. Şebnem gönderdi. Gol olsun o. Gol olsun o. Olmadı. Ne oluyor amına Anam lan. Şebnem! Şebnem ne yaptı Şebnem? Şebnem ne yaptı Şebnem? Şebnem! Wow! Wow! Maç uzatmalara gidiyor. İnanılmaz. İnanılmaz. 5-5. 5-5. 5-5. Ananı sik. Aa, ellerim titriyor. Oh ateşlerde. Şebnem. Şebnem. Oo. Yine tuttu Mr. Bean. Yine tuttu sik kafalı Mr. Bean. Gol olsun! Hayır! Hayır! <laughs> Dur, dur, dur kafayı yiyeceğim, dur. Dur kafayı yiyeceğim, yapma. Yapma. Yapma, amına koyarım, yapma.
Şebnem! Şebnem koş! Attım. Attım. Şebnem. Şebnem. Harikasın. Haydi. Bekle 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 bekle. Ananı sikeyim. Yapma yapma yapma. Patlattım patlattım onu. Patlattım onu. Aa! Aa! Vur! Oğlum atsana! Şebnem. Çevir. Bir dokunuş daha. Oğlum dokun ona iyice. Dokun ona, nasıl ıskalayabiliyorsun? Orada. Aa. <laughs> Bu dokunmak da mı yetmiyor? Aa. Oha! Oha! Selam sana imparator. Vur ona! Vur ona! Vur! <laughs> Şebnem hadi lan beyler. Hadi lan beyler. Oha! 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 Hayır! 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 Allah belanı versin! Allah belanı versin! Allah belanı versin! Ay sikerim öyle ya. Ama kaybettik ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Haydi Allah'a emanet olun. Bay bay beyler.